Mevlana Gayrimenkul Yatırım ve Danışmanlık. Bu devirde ne dolar ne borsa. En iyi yatırım toprak ve arsa. Kocaeli İzmit Kuzey Marmara Otoyolu, İzmir Otobanı, otobağlantı yolları ve üçüncü Boğaz Köprü yolu, Karamürsel, Gölcük, Başiskele güzergahında yatırımlık arsa düşünenler. Mutlaka Mevlana Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı'nı arayın, geleceğinize yatırım yapın. Yatırımlık aldığınız arsa ve arazilerde bir buçuk yılda yüzde yüz karlı çıkın. Mevlana Gayrimenkul Yatırım ve Danışmanlık. Güvenin tek adresi. Mustafa Güden. Telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk iki otuz dokuz on dokuz, G S M sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz seksen bir sıfır dokuz kırk iki. Adres Arapçeşme Mahallesi, Yeni Bağdat Caddesi numara yedi yüz yirmi beş Taksim bir A, Gebze, Kocaeli. E-mail info at mevlana gayrimenkul nokta com, w w w nokta mevlana gayrimenkul nokta com.